Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendime dondurma dükkanı kurdum. Söyleyeyim hemen. Bu pamuk şekerli ve limonlu. Bu limonlu. Sadece limonlu. Yani bu portakallı ve elmalı. Şu küçük küçükler elma. Bunlar pamuk şeker, şu maviler. Bu çilekli. Diğeri de böğürtlenli. Yaban mersinli, kakaolu ve vişneli. Son olarak çilekli ve portakallı. Başlıyoruz. Evet, burada çikolatalarımız var. Gördüğünüz gibi bu portakallı çikolata, bunlar normal çikolata, çilek, limonlar, kaşığımız, tabak. Şöyle dondurma diyorum ya, külah yaptım. Bu ay düştü külahımız. Bu değişik bir külah yaptım. Bu şekilde desen verdi. Diğeri gördüğünüz gibi normal bir külah. Tabakta yapmaya çalıştım, oldu bence. Başlıyoruz. Pingu. Bunun adını ben Pingu koydum bu arada. Pingu bize ziyarete gelecek. Hadi başlıyoruz. Merhaba Pingucuğum. Merhaba. Adınız Pingu'ydu değil mi? Doğru hatırlarsam. Evet. Pingu'ydu. Şimdi ben şey istiyorum. Limonlu dondurma istiyorum ve kapta istiyorum. Tamam. Herkes de külahta istiyordu külahını sevdiği için. Kaşığımızı alalım. Ve ilk öncelikle limonlu dondurmamızı verelim. Başka ne istersiniz? Çilekli ve böğürtlenli. Tamam. Başka ister miydiniz? Hayır, teşekkürler, istemem. Tamam. Buradan ne istersiniz? Çikolata alayım. Tamam. Tamamdır, koydum ve harika görünüyor bu arada dondurmanız. Başka ne isterdiniz? Çilek. Küçük mü? Orta mı? Büyük mü? Küçük olsun. Dondurmanız harika görünüyor. Arkadaşlar sizce de öyle değil mi? Bunun için çok uğraştım. O yüzden kanalıma abone olup like atarsınız diye düşünüyorum. Ve lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bunun için yeminle çok uğraştım. Tamam. Başlıyoruz. Bu dondurmalar arkalı önlü değil yalnız. Squish de değil. Evet, başka ne istersiniz? Limon. Limon. Her şeyden istediğiniz. Başka bir şey ister miydiniz? Of, yalnız dondurması canım çekti. Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor sizce de? Ben kendi dondurmama bayıldım. Siz ne diyorsunuz? Tamam. Başka bir şey ister miydiniz? Yok, istemem. Alın bakalım. Teşekkür ederim. Mis gibi olmuş. Teşekkür ederim. Ben bunu hemen bu şey olmadan arkadaşlar, erimeden eve götürmem gerekiyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.